Merhabalar arkadaşlar. Bugün Fire Break oynuyoruz. Oynuyoruz. Ve bölüm birdeyiz. İlk defa bu oyunu oynuyorum. Bakalım nasıl bu oyunmuş. Herhalde o ne güzel bir araba oyunuymuş bu. Beyler, bu nasıl bir trafik? O haydi. Yalnız bu araba külüstür bence. Arabamızı değiştirmemiz gerek. Bu arada videolarıma like atmayı ve abone olmayı kes sakın ama sakın. Ben adamın arabası gitti. Yoo, Transatlantik. Bugün ben böyle bir şey demiştim işte. Haydi. Adam adam suya ba bat. Su nerede? Su yok. Neyse. Birinci bölümü çok kötü oynadık. Oyun donuyor. Uf, askeri araba var. Sonraki bölüm.
Ezdi üstünü çiğnedi.
Reklam, reklam, hayır, reklam olamaz.
Zamanla geçerdi.
İnterneti kapatayım dur. Day ne? Koş koş. Ah. Abi ne oluyor? Ah. Of. Gitti araba şimdiden gitti. Tavan gitti. Eyvah. Bu çok dayanıksız bir araba. Bizim daha iyi almamız gerekiyor. O arabanın orada ne iş var mı? Best Decent. O ne demek? Yeah. Abi ne oluyor? Oyun donuyor. Hayır. Abi eksi on üç. Tamam. Hayır. Dur. Çok kötü yaptık. Of. Adam öldü, adam öldü. Oy of. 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 Abi araba kendi kendine gidiyor. Adam öldü ya. Hadi gidelim. Yine mi reklam? Ne oldu? Ama ben interneti kapatmıştım. Reklam arkadaşlar. Reklam çıkıyor ikide bir. Yüklemeyeceğim. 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 Afternoon. Dümdüz gider, gidersek ne olur? Ah, ah, ya!
Allah. Abi arabanın tavanı gitti. Tamam. Tavanı yeni gitmiş. Aa, dönüş. Çekil yolumdan. Bekledim. Geliyorum. Hayır. Çok kötü gitti. Of. Of of of. Adama adam çok kötü. Of. Of of. Adam hayatını çok kötü kaybetti. Öldü. Adamı ölüme terk ettik arkadaşlar. Ne oldu ya? <gasps> Gece. Night. Yeni gece. Gece. Çarpıyordum az kalsın. Hadi ben geliyorum. Aa, Allah hayvan hayvan gibi sürücü ya. Neden öyle gidiyorsun? Ya, Allah Allah Allah. Uç, uç. Of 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 of. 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 Of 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 of. Çok kötü öldü. Bu bölümde bu arabayı alacağım. Alacağım. İlk bölümden araba alacağız. <laughs> Değil mi arkadaşlar? Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Unut. Roket. Oo. Ya. Hala ateş ediyor ya. Hiçbir şey yaramadı bu bölümde. Arkadaşlar saçma oynadım. Bunda evet. Yeni oynuyorum çünkü zor bir oyun. Heval geliyor. Tabii bana hiç benzemiyor oyundaki karakter. Oyunun birazcık oyun biraz dandik ama çok güzel bence. Çok güzel, normal bir sürücü gibi gidiyoruz, ne güzel değil mi? Normal bir sürücü de aynı benim gibi böyle gider işte. Scorpion. Normal bir sürücü olduğuma ben de inanamıyorum. Eyvah. Hayır. Hayır. Seni oradan ne işin? Tamam. Ee, ah, ah. Oha, adam tavana çarpacak. Of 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 of.
İstemez. Araba. Wow. Wow. Wow, wow. Hmm. Çok saçma. Her şey çok saçma bu arabalar. Ben çok kötü bir Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor araba? Oo, duş alıyor araba. <laughs> Neyse. De bak ya, o nasıl bir... Oyuna devam ediyoruz arkadaşlar. Bağırma sana deli. Sen nasıl geldin buraya ya? Adamdan çok kötü sürücü olur. Ya ben seni hep kurtarmak zorundayım. Birazcık adam ol ya. Nefret ediyorum bu adamdan. Çok kötü sürüyor. Zıpla. Ya arabam zıplayamıyor mu senin? Nasıl bir araban var ya? Kültür. Fakir adam. Bu adam fakir belli arkadaşlar. Wow wow wow, hızlı. Bak bu hızlı. Bu çok hızlı. Tamam. Bu çok hızlı gittik. Külüstür o kadar hızlı nasıl gidiyor ya? Wow wow wow. Wow. Ah. Abi hiç hiçbir yere çarpmadım. Hiçbir yere çarpmadım. Ah. Bir yere çarptık. Konfeti atmayın, önümü göremiyorum. Vay, vay. Ay vah. üç yüze gideceğim. üç binlere gideceğim ağzı. Hızlanmasaydım keşke. E keşke hızlanmasaydı. üç bin, üç binlere az kaldı. Çok dikkatli olmam gerek. Abi roket geldi. Hadi yüzde iki. Yüzde iki. üç binler. üç binler. Abi arabanın dayanıklı şu anda yüzde iki. Ve ben hala devam ediyorum. Tamam olalım. Hayır. Of. Aa. O dört yüzlere, dört binlere geçiyor. Arabayı aldık arkadaşlar. Araba aldık.
Of, yeni arabama bakın de. Bu bunun dayanıklığı yüzde yüz on. Güzel. Kırmızı ışıklar ne? Eyvah, bunlar arabaymış. Bu nasıl bir trafik? Hiç fark ettiniz mi, oyunda geceleri hep yol çıkıyor. O ne? Arabam sağlam, gelirim. Kendimi öldürürüm. Askeri araba. Askeri araba ile doşuyoruz. Oh. Transatlantik. Uç uç. Of. Araba adamdan daha iyi gitti. Ad adam araba da çarptı. Oh. Adam çok kötü öldü. Oo, yeni araba da iyiymiş ya. Güzelmiş. Askeri araba gel, askeri asker oldum. Ya. Askerlikte çalışıyorum ama bu nasıl bir kıyafet ya? O ne? Vay vay vay. Ay. Ay, çok hızlı uçuyor, uçuyor araba. Hayır. Askeri arabalar normalde yavaş olmaz mı ki? Çekilin yolumdan. Çekilin. Çekilin. Eyvah. Şunu al. Şunu al. Artı beş mi? Sen ciddi misin? Haydi eyvah. Dayanabilirsin. Eksi yedi. Yedik. Aa! Siz nasıl sürücüsünüz? Almayacağım. Eyvah. Oh! Yere çarpmadık. Ben geliyorum. Aa! Ee, bari üç, üç, bence iyi oynadık. Oy. Neyse ki kafama tren çarpmadı. Heval geliyor. Da, da, Ben ölmeye gel. Of. Nasıl? Abi çok kötü oynadım. Ah. Adam hayatını kaybetti. Wow. Ben geliyorum. Bu son. Bu son oyun. Bu son oyun arkadaşlar. Bizim çok elimden elimden çok çok iyi oynamaya çalışacağım. Ben geliyorum. Ve sonra videonun sonuna bir şey deneyeceğim. Bu son oyundan sonra bir şey deneyeceğim. Rengini az acı önceki arabamız maviydi. Bunun rengini mavi yaparsak bence daha güzel görünür. Benim en sevdiğim renk mavi değil tabi, siyah. Siyah, gri ve beyazı çok severim ben. En sevdiğim üç renk onlar. Üç renk. Wow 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 wow. Taramalı tüfek. Ne? Canavar gibi. Oh. Araba da hala vuruyor. İşte güzel. Bu güzel. Senin rengi tek bu mu ya? Hay A B C. Hı. Harita. Neyse yapamıyoruz arkadaşlar. Hepinize bay bay. İyi oyunlar, bay bay. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone olunca bildirim zili çıkacak. Bu zile tıklayın ve tüm seçeneği tıklayın. Böylece yeni gelen videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Bay bay.